Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in Süper Virüs adlı yazısıyla karşınızdayız. Öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Süper Virüs. Artık iki bin yirmi birdeyiz. Yeni yıl, yeni umutlar. Kabul etmeliyiz ki insanlık yoruldu. iki bin yirmi gri tonlarıyla herkesi küçücük bir alana hapsetti. Geride bıraktığımız yılın başlarında hayatımıza giren koronavirüs tek emredici, tek karar verici, tek yön gösterici oldu. Hayatımızı değiştiren her şeyin altında Covid on dokuz imzası bulunmakta. Yılı bitirirken ise gündem yine aşı ve mutasyondu. Manşetlerdeydi. Israrla ilk güne dönmek ve virüsün kökenine inmek istiyorsanız işiniz zor. Objektif olarak bakınca hiçbir yerde doğruyu tam olarak söyleyen birini bulamıyorsunuz. Ya bilgi eksikliğinden, ya eksik gördüğünden ya da doğruyu söyleyemeyeceğinden. Covid'in dünya çapında hızla yayılması, her yerde neredeyse aynı anda ortaya çıkması tesadüf mü? Bir Covid aşısı mutasyona uğrayan virüse karşı nasıl koruma sağlayabilir? Aşılamalar her yeni mutasyon için hiç bitmeyecek bir dizi aşılama dönemine mi işaret ediyor? Yoksa gizli gündemler için maske zorunlulukları, kilitlenmeler, kapanmalar ve aşılar öne mi çıkartılıyor? Eminim akla takılan böyle çok soru var. Bence hala en can alıcı soru şu: bu virüs nerede nasıl ortaya çıktı? Halk sağlığından daha önemli bir gizli gündem için mi sahada? Virüsün çıktığı noktaya seyahat önlemini kaybeden gündemlerden olsa iki bin yirmi birde aşı sorunları yaşayacağı için hatırlatmak zorunda kalacağımız yakıcı bir problem olarak karşımıza dikilecek. Yılın ilk gününde de bu anlaşıldı. Mesela virüsle başı fena halde dertte olan İspanya yeni adımlar için önde. İspanya Covid aşısını reddedenler için bir kirli sicil çalışması yapacak. Yani aşı olmayan biri neredeyse yaşayamayacak. Hiçbir işi görülmeyecek. Seyahatten eğitime kadar her yerde karşısına aşı çıkacak. İspanya bunu hazırlarken Dünya Sağlık Örgütü'nün önemli isimleri Covid aşısının bulaşmayı önlediğine dair elimizde bir bilgi bulgu yok dedi. Şaka gibi değil mi? Hatta Pfizer-BioNTech ülkeler sipariş vermek için oldukça zaman kaybetti. Bu yıl aşı ihtiyacını giderebilme şansımız hiç yok açıklaması yaptı. Korku, panik, salgın haberlerini kimsenin hesap etmediği inanılmaz bir pazarı hayatımıza sokacak. Zaten hızla gidilen yer de burası. Daha önce yazdığım gibi Covid pasaportu zorunlu hale gelecek. Her gün açıklanan ölüm sayıları, enfekte rakamları, kısıtlamalar ile birlikte aşı haberleri herkesi belli bir pencereye hapsetti. Görebildiğim kadarıyla hiçbir devlet bunun dışında adım atamıyor, attırılmıyor. Özgün bir karar almaya kalktığın an uçaklardan insanlarına kadar her şey anında yasak geliyor. Sokakların, meydanların, yaşam alanlarının kilitlenmesinden çok beyinlerin kilitlenmesi ürkütücü. Şu an yapılan bu. Korkuların esiri olurken çok önemli detayları görmüyoruz. Gösterilmiyor da. Zaten böyle durumlarda görmek de inanın çok kolay değil. Olay şu.
North Carolina Üniversitesi ve bir Amerikan askeri laboratuvarında neler oluyor? Bu iki laboratuvarda virüs daha etkili hale nasıl gelir, daha korkutucu nasıl olur, daha öldürücü bir silah haline nasıl dönüşür çalışmaları yapılmakta. Ayrıca neden bu çalışmalar Ulusal Alerji ve Bulaşıcı Hastalıklar Enstitüsü Direktörü Fauci tarafından finanse ediliyor ve Wuhan'a aktarılıyor ve daha önemlisi neden A B D ile Çin biyolojik silah üzerine ortak çalışıyor? Yüz kez yazdım. Jeff Epstein kilit isimlerin başına geliyordu. Harvard'da ofisi vardı. Çalıştığı önemli isim Profesör Martin Nowak'tı. Nowak dünyanın en iyi biyoloğu ve matematikçisi olarak gösteriliyordu. Sık sık Harvard'da olan Epstein Nowak'a destek oluyor. O da yanındaki Alison Hill ile yürüyordu. Hill de Doktor Fauci ile çalışmaktaydı. H I V ana çalışma konularıydı. Bu ekip virüsü Wuhan'a yolluyordu. A B D'den Çin'e gizli bir hat vardı. Kavga sahne önünde yaşanırken arkada gizli plan yürütülüyordu. iki bin yirmi birin ilk gündemi aşıların yetmeyeceği oldu. Belli ki format atılacak. Daha doğrusu başlandı, devam edilecek. Bunu değiştirecek gücümüz elbette yok. Görünen kimsenin de böyle bir gücü yok. İttifakların da devletlerin de. En azından bilerek yaşayalım. Daha önce de yazdım. Hiçbir aşıya karşı değilim. Ancak şeffaflık şart. Olmayan bu. Manşetlerde korku, ölüm var, hastalık var ama açıklık yok. Bakalım yeni yıl aşı da virüsü de nasıl yenilikler getirecek? Ergün Diler'in Süper Virüs adlı yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.